Ya yağmur, damla damla, çisem çisem, selam getir bizlere yedi renkli çiçeklerden. Şahit ol tövbelere, bir damla ol gözden inen. Kalmasın yeryüzünde bir zerre elem kederden. Ya yağmur, yıka bütün çirkinlikleri, Hakk'ın nuruyla canlandır solgun renkli gülleri. Al götür uzaklara yeryüzündeki tüm dertleri, beraberinde sürükle kalplerdeki kini, nefreti. Ya yağmur, hüzün dolu gönüllere, acılardan kabuk tutmuş merhem ol yaralı kalplere. Dağ, tepe, çayır, çimen, yeryüzünde her yere, abu hayat olasın kırlardaki tüm çiçeklere. Ya yağmur, bin yakarış ol Rabbime, şahit olsun damlaların dillerdeki tövbelere. Ey yağmur, can verirsin sen ki çorak çöllere, yine baharı getir hazan vurmuş pembe düşlere. Ya yağmur, bir selam ol seherlerde Rabbimin katına giden. Sen ki çorak çöllerde deste deste gül derdiren, kon umutsuz dallara çisem çisem, şebnem şebnem. Ey yağmur, bir dua ol her lisanda, gönülden gönüle giden.